1 metreküp hava içinde var olan neme mutlak nem denir. Buna göre aşağıda verilen bölgelerin hangisinde mutlak nemin daha az olması beklenir? Mutlak nem su kütlesinin olduğu bir alanda sıcaklığın artmasıyla birlikte o su kütlesindeki suyun buharlaşarak havaya karışması sonucu artmakta. Yani havadaki nem oranı artış göstermektedir. Deniz kıyılarında nemlilik ve daha ılıman şartlar olmasına bağlı olarak daha fazla olabilmekte. Kış mevsiminde kutuplar oldukça soğuk alanlar. Buharlaşmanın en az olduğu alanlar arasında. O yüzden burada mutlak nem daha az olur. Orta kuşak karalarının batısında özellikle Batı Avrupa kısmı gibi alanlarda ılıman okyanusal iklim ki o alanlarda yağış da oldukça önemli. Yaz aylarında Güneydoğu Asya'da yine fazla diyebiliriz. Dağların denize dönük yamaçlarında yine fazla diyebiliriz. Ama sıcaklıkla ve su kütlesiyle doğru orantılı olan mutlak nemimiz kışın sıcaklık düşük olduğu için özellikle kutuplarda daha az olmakta. O yüzden B şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki grafikte mutlak nemleri aynı olan 5 merkeze ait bağıl nem oranları verilmiştir. Mutlak nemleri aynıysa demek ki bunların maksimum nemleri farklıdır. Buna göre hangi merkezin sıcaklığı diğerlerine göre daha fazladır? Bağıl nem sıcaklıkla ters orantılıdır. Ki bağıl nemin fazla olduğu yerlerde sıcaklık oranı daha düşük olmaktadır. Buna göre bağıl nemin en az olduğu yerde de sıcaklık daha fazladır. Çünkü sıcaklık arttıkça hava genleşir. Genleştikçe doluluk oranı yani bağıl nem oranı düşmektedir. Mesela bu hava kütlemizin içerisinde belli bir miktar mutlak nem var ki mutlak nemleri aynı olan demiş. Bir de şu hava kütlesinin içerisinde mutlak nemimiz yine aynı miktarda mutlak nemimiz olsun. Ki bu havanın doluluk oranı bakıldığında daha düşük ama ikinci havamızın doluluk oranı daha yüksektir. Ki maksimum nem daha fazla olduğu için burada doluluk oranı azalmış oldu. Maksimum nem zaten sıcaklıkla doğru orantılıydı. Bağıl nem ise ters orantılı. O yüzden 5 numaralı alanda sıcaklığın daha fazla olduğunu, bağıl nemin daha düşük olduğunu görmekteyiz. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıda verilen durumların hangisinde mutlak nemin azalması beklenir? Deniz kıyısından iç kesimlere doğru gidildikçe mutlak nemde bir azalma olur. Çünkü su kütlesinden uzaklaştıkça oradaki sıcaklıkla buharlaşma oluyor ve su kütlesindeki suyumuz havaya karışıyordu. Kıyılarda mutlak nem daha fazla. Yerden yükseklere doğru çıkıldıkça ki sıcaklıkla doğru orantılı. Yerden yükseklere doğru çıktığımızda sıcaklık düşüyor, bağıl nem oranı da düşer. Sıcak dönemden soğuk döneme gidildikçe yine sıcaklıkla doğru orantılı olduğu için soğuk dönemde daha da düşük olacaktır. Yani üçü bizim doğru olarak azalması kısmında dikkate aldığımız noktalardır. O yüzden E şıkkı doğru cevabımız oldu.
Bir bölgede gökyüzünde bulutluluğun arttığı gözlemlenmiştir. Bu bölge için yargılarından hangileri söylenebilir? Bulutluluk arttıysa yoğunluk artmıştır, yoğunlaşma artmıştır. Havadaki mutlak nemin arttığını söyleyebiliriz. Havanın nem taşıma kapasitesi azalmış, havanın küçülmesine bağlı olarak yoğunlaşmış ve bulutluluk daha da artmıştır. Sıcaklık değerleri artarsa bulutluluk azalır çünkü hava genleştiği için yoğunluğu azalır. Bağıl nem azalmamış, artmış çünkü bulutlu ve yağışlı olan yerlerde bağıl nem oranı daha yüksektir. O yüzden 1 ve 2 yani A şıkkı burada doğru cevabımız oldu. Aşağıda bir dağ yamacı boyunca hareket eden hava kütlesi gösterilmiştir. Şekilde belirtilen doğrultuda hareket eden hava kütlesinin özelliklerinden hangilerini arttırması beklenir? Yukarıdan aşağı yamaç boyunca sürtünerek inen bu hava kütlemizin sıcaklığı arttırdığını söyleyebiliriz. Ki fön rüzgarı dediğimiz bir rüzgarda oluşma ihtimali söz konusuydu. Sıcak ve kuru bir rüzgardı. Ki sıcaklık arttıkça, şimdi şöyle bir kıyaslama yapalım. Yüksekte daha düşük sıcaklık vardı. Havanın hacmi küçüktü. Ve aşağı doğru indikçe hava ısındığı için hacmi giderek büyüdü. Bu havanın hacmi benim maksimum nemimi oluşturuyor. Demek ki maksimum nemde bir artış olacak. Bağıl nem oranı ki yüksekte havanın doluluk oranı daha fazlayken sıcak olan alçaldıkça ısınan havada doluluk oranı azalmaktadır. Ki sıcaklıkla ters orantılı bağıl nem. O zaman bağıl nem oranı düşer. Buharlaşma şiddeti ki sıcak bir hava olduğu için buharlaşma daha da artar. Burada doğru cevabımızın 1 ve 3 olduğunu söyleyebiliriz. Yani C şıkkı doğru cevabımız oldu. Bir bölgede sıcaklığın azalmasına bağlı olarak maksimum nem miktarı azaldığı için bağıl nem oranı artar diyen bir araştırmacı bu tezini kanıtlamak için aşağıdakilerin hangisini savunamaz? Yamaç boyunca yükselen hava kütlesinin yağış bırakması. Ki neydi buradaki mantık? Hava yükseldikçe soğuyor, soğudukça hacmi, maksimum nemi küçülüyor ve bağıl nem oranı arttığı için fazlalıkları, yani dolup taştığı için fazlalıkları ne yapıyordu? Bırakıyordu. Bir yerde yağış varsa zaten bağıl nem %100'ü aşmıştır şeklinde bir ifade kullanıyoruz. O zaman bu doğru. Yükselici hava hareketlerinin etkili olduğu yerlerde gökyüzünün bulutlu olması. Ki yükselen hava soğur, soğuyan hava hacmi küçülerek yoğunlaşır ve bulutluk oranı artar. Yeryüzünde oluşan sisin öğle saatlerine doğru dağılması. Özellikle sabahları daha soğuk hava olduğu için daha küçük hava kütlesi, daha yoğun bir sis ama öğleye doğru hava ısındığı için, hacmi genişlediği için yoğunluk azalır ve sis dağılır. Bu da yine doğru bir ifade yukarıdaki duruma göre. Ekvator çevresinde sıcaklık çok yüksek olduğu için bağıl nem oranının düşük olması.
Şimdi sıcak olan bir yerde arkadaşlar hava genleşir. Bağıl nemin ne olması gerekir? Daha düşük olması gerekir. Ki burada da özellik olarak baktığımızda hem maksimum nem fazla ama onu dolduracak mutlak nem de fazla. Mutlak nem fazla olduğu için bağıl nem oranı yüksektir ekvator çevresinde. Yani burada sıcak olmasına rağmen bağıl nem oranının daha yüksek olduğunu söylüyoruz. Bunun sebebi de o büyük olan havayı dolduracak mutlak nemin fazla olmasıdır. O zaman D şıkkını biz doğru bir örnek olarak alamayız. Sıcak hava kütlesinin soğuk hava kütlesiyle karşılaşıp sıcak havanın yükselerek soğuması ve yağış bırakması da yine yukarıdaki durumu dikkate aldığımızda doğru bir çıkarım olur. D şıkkı burada yanlış oldu. Çünkü dediğimiz gibi burada bağıl nem oranı düşük değil. Sıcak ama o sıcak havada yine içerisinde dolduracak mutlak nemde olduğu için böyle bir kıyaslama yaptık. Yıl boyunca bağıl nem ve yağış oranının yüksek olduğu bir bölgede özelliklerinden hangilerinin fazla olması beklenir? Yıl boyunca bağıl nem ve yağış fazlaysa orada sıcaklık farkı daha azdır. Sıcaklık değişimi daha azdır. Çünkü nem sıcaklığı dengeler. Ne aşırı sıcak ne aşırı soğuk olur. Yani yıl içinde sıcaklık değişimi azdır. Orman arazisi ki bağıl nem ve yağışın fazla olduğu yerlerde genelde ormanlık alanlardır. Kayalardaki kimyasal ayrışma, nem ve yağış varsa orada kimyasal çözünme daha fazladır. Güneşli gün sayısı bağıl nem ve yağış oranı fazla olan bir yerde bulutluk fazla olduğu için, bulutlardan dolayı güneşi çok fazla göremediğimiz için bulutlu gün sayısı fazlaysa güneşli gün sayısı da az olmaktadır. Buna göre 2 ve 3 fazla olması beklenen durumlardır. Yani C şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki tabloda 5 merkeze ait mutlak nem ve bağıl nem değerleri verilmiştir. Buna göre verilen merkezlerin hangisinde sıcaklık değerleri daha düşüktür? Bağıl nem sıcaklıkla ters orantılıdır. Bağıl nem oranı ne kadar yüksekse sıcaklığın da o derecede düşük olabileceği kısımda bir yorum yapabiliriz. Ama mutlak neme de bakmak gerekiyor. Mutlak nemde daha düşük sıcaklıkla tabii doğru orantılı. Sıcaklık düşük olduğunda mutlak nemde daha düşük oluyor. Buna da uydu. Yani her iki duruma da uyduğu için arkadaşlar 2 numarada daha düşük diyebiliriz. Ama işte bağıl nem oranı daha düşük çıkıyorsa orada sıcaklık daha da yükseliyor anlamında kullanabiliriz. Yine mutlak nem için de sıcaklıkla doğru orantılı olduğu için sıcaklık arttıkça mutlak nemde artış gösterebilir. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Asya ve Aysu Nisan ayında Afyonkarahisar'da yaşayan Hasan dedelerini ziyarete gitmiştir. Hasan dedeleri ile zaman geçirmek isteyen Asya ve Aysu sabah erkenden kalktılar. Ancak gökyüzü çok bulutlu olduğu için hava tam anlamıyla aydınlanmamıştı. Öğleye doğru yavaş yavaş bulutların dağılmasıyla Hasan dede, Aysu ve Asya hep birlikte güneşli havada top oynayıp keyifli zaman geçirmiştir.
Parçadaki bilgilere göre sabahtan öğleye doğru bulutların ortadan kalkması hangisiyle açıklanır? Ki bulutlar yoğunlaşma üründür. Bu yoğunlaşma ürününe baktığımızda sabah daha soğuk olduğu için o havanın küçülmesi, büzüşmesi ve yoğunlaşarak bulutları oluşturduğunu görüyoruz. Aynı durum siste de geçerli. Sabahları daha yoğun bir sis görmekteyiz. Ve öğleye doğru sıcaklık arttığı için ne oluyor? Hava genleşiyor. Hava genleştiği için de hacmi büyüyor ve yoğunluk oranı azalıyor. Bu da bulutların dağılması, o yoğunlaşmanın azalması anlamına geliyor. Buna göre sıcaklığın artmasıyla birlikte bizim havamızın hacmi giderek büyüdü. Bu büyüme ile birlikte yoğunluğumuz daha da azaldı. Mesela daha küçük havada yoğunluk daha fazlaydı ama hava kütlemiz büyüdükçe yoğunluk azalmış oldu. O yüzden biz bunu C şıkkı, yani sıcaklığın artması, buna bağlı olarak maksimum nemin artmasıyla açıklıyoruz. Eğer yükselici hava hareketleri görülseydi orada yağış artacak ve orada bulutluluk artmış olacaktı. Bağıl nem oranı ki havanın doluluk oranı artarsa bulutluluk artacaktı. Yani bunlar özellikle bulutluğun arttığı durumlardır. Ama biz bulutluğun azaldığı durumu aradık ve C şıkkı doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki şekilde bir yamaç boyunca yükselen hava kütlesinin yamacı aştıktan sonra fön özelliği göstermesi verilmiştir. Bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 2 numaralı merkezde bağıl nem %100'ü geçmiştir. Ki bağıl nem %100'ü bulup aştıysa yağış oluşur. Bir yerde yağış varsa bağıl nem oranını yüksek alabiliriz. O yüzden bu doğru bir ifade. Maksimum nem en fazla 5 numaralı merkezdedir. Ki fön etkisi oluşturan rüzgarımız aşağı doğru inerken sıcaklığı oldukça arttırmaktadır. Ve sıcaklığın en yüksek olduğu 5'te de maksimum nem en fazladır. Çünkü maksimum nem sıcaklıkla doğru orantılıdır. Ki yüksekte daha düşük sıcaklık olduğu için küçük. Aşağı doğru indiğinde ısınan hava genleşerek büyür ve maksimum nemi de artış gösterir. 3 ve 4 numaralı merkezlerin maksimum nem miktarları aynıdır. 3 ve 4'ün aynı olma ihtimali yok çünkü sıcaklıkları farklı olacaktır. Sıcaklık değiştikçe maksimum nem miktarı da değişir. O yüzden 1 ve 2 yani B şıkkı doğru cevabımız oldu. Özel bir televizyon kanalında hava durumunu sunan sunucu şunları söylemiştir. Yarın ülkemiz Balkanlar üzerinden gelen soğuk hava kütlesinin etkisine girecektir. Akşam saatlerine doğru İstanbul'da başlayacak karla karışık yağmur yerini gece yoğun kar yağışına bırakacaktır. Buna göre İstanbul'da yaşanan hava olaylarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sıcaklığın azalmasıyla birlikte havanın nem taşıma kapasitesi azalmıştır. Ki ne oldu? Sıcak havanın hacmi büyüktü. Giderek soğudu ve küçüldü ve bunun nem taşıma kapasitesi azaldığı için fazlalığı da ne yaptı? Bırakmış oldu. Bu doğru. İstanbul'da bağıl nem oranı %100'e ulaşmış ki önce %100'e ulaşmış, daha sonra %100'ü aşmış ki yağış oluşmuş. Sıcaklık değerlerinin azalması bağıl nem oranını arttırmıştır ki sıcaklık azaldıkça bağıl nem oranında artış gösteriyor. Çünkü havanın doluluk oranında bir artış meydana geliyordu. Hava küçüldükçe doluluk oranı artış gösterdi.
Türkiye soğuk hava sisteminin etkisine girmiş ki Balkanlardan gelen soğuk hava demiş. Sıcaklığın sıfırın altına düşmesi buharlaşmayı ortadan kaldırmıştır. Böyle bir bilgiye ben yukarıdaki özelliklerden ulaşamam ki yağış oluşmuş. Sonuçta buharlaşma hala devam ediyor. Ortadan kalkma gibi bir durum söz konusu değil. Sadece azalmış olabilir. E şıkkı doğru cevabım oldu. Coğrafya dersinde Mürsel Bey etkileşimli tahtadan internete bağlanmış ve bazı merkezlerin mutlak nem ve maksimum nemlerini öğrencilere göstermiştir. Öğrencilerine bu bilgileri tablo halinde not etmelerini istemiştir. Daha sonra öğrencilere tablodaki bilgilere bakarak neler söyleyebilirsiniz diye sormuştur. Öğrencilerden bazı cevaplar gelmiş. Buna göre öğrencilerden hangilerinin verdiği cevaplar doğrudur? Ayşe, maksimum nemleri farklı olduğuna göre sıcaklıkları farklıdır. Sıcaklıkla doğru orantılı olan maksimum nem baktığımızda en fazla L merkezi, bunun yanında en az da M merkezindedir. O zaman bu doğru bir bilgi. Fatma, M merkezinde mutlak nem ile maksimum nem arasındaki fark az olduğu için bağıl nem en yüksektir. Şimdi bakıyoruz. Bunları bulmak için, bağıl nem bulmak için mutlak neme neye oranlıyoruz arkadaşlar? Maksimum neme oranlıyoruz. Buna oranladığımızda hemen bakalım. Bunun yüzde kaçı dolu? Yüzde olarak dikkate alalım. Yüzde nedir? 5'te 1 oranında hesaplarsak %80 şeklinde bir doluluk oranı söz konusu. Çünkü 20'nin 16'sı dolu. Diğerine bakıyorum. 25'in 20'si dolu. Yine ne olacak burada sonuç olarak? %80'i dolu oldu. Bunun yanında arkadaşlar 10'da 8'i yani %80'i dolu oldu. Bunların hepsinin bağıl nem oranları aynı çıktı. O zaman M merkezinin en fazla gibi bir durumu söz konusu değildir. Çünkü orana bakıyoruz. Yani aradaki miktar değil, bizim için oran önemli. Hayriye, L merkezi K merkezine göre denize daha yakındır. Yani bunu bilemem. Bağıl nem oranları da birbiriyle aynı. Böyle bir yorum da yapamadım. O yüzden sadece Ayşe A şıkkını doğru cevap olarak aldık.